Merhaba arkadaşlar. Zebraların en yakın akrabaları kim biliyor musunuz? Zürafaların benekleri gibi zebraların da çizgileri sizce farklı mıdır? Peki zebralar en çok nerede yaşar? Siz de bu soruların cevabını merak ediyorsanız haydi videomuzu hep birlikte izleyerek öğrenelim. Zebralar gövdelerinin tamamını kaplayan ayırt edici siyah ve beyaz çizgilere sahiptir. Zebralar otçul hayvanlardır. Ot ve su ile beslenirler. Zebraların derileri sinek ve diğer böceklerin kanlarını emmesini engellemektedir. Zebralar gece görüşüne ve mükemmel işitme yeteneklerine sahiptir. Zebralar genellikle Afrika'nın farklı bölgelerinde yaşarlar. Zebra yavruları doğumdan birkaç saat sonra koşmaya başlarlar. Zebralar saatte 65 kilometre hızla koşabilirler. Deve kuşu ve zebralar genellikle birbirlerini avcılardan korumak için birlikte yaşarlar. Zebraların ayakları tek toynaklıdır.
Zebraların boy uzunlukları 1 ila 2 metre arasında değişiklik gösterir. Ağırlıkları ise 250 ila 400 kilogram arasındadır. Anne zebra yeni doğan yavrusunu onun sesini, kokusunu tanıyana kadar 2-3 gün boyunca zebralardan uzak tutar. Tıpkı insanların parmak izleri gibi zebraların da üzerindeki çizgilerinin her biri farklıdır. Zebraların en yakın akrabaları atlar ve eşeklerdir. Güzel arkadaşlarım, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.